Arkadaşlar, bugün araştırma gezimizin son durağı Alanya Oba'da bulunan Mahmut Seydi Hazretleri'nin türbesindeyiz. Mahmut Seydi Hazretleri, Seydi Harun Veli Hazretleri'nin halifelerindendir. Seydi Harun Hazretleri vefatından önce 2320'de vefat etti. Vefatından önce halifelerini değişik bölgelere göndererek oraların İslamlaşması için ve kendi tasavvuf yolunun yayılması için gönderdi. İşte Alanya'ya menakıbnamelerde geçen bilgilere göre, bunlar kesin menakıbnamelerde geçiyor. Alanya'ya gönderdiği de Mahmut Seydi Hazretleri. Mahmut Seydi Hazretleri'nin bir diğer halifesi de gönderilen Manavgat'ta, Bucakşıhlar'da bulunan Seyyid Zekeriya Hazretleri. Seyyid Zekeriya Hazretleri ile Mahmut Seydi Hazretleri'nin şu gördüğünüz türbesi, mezarının büyüklüğü aşağı yukarı birebir aynı. Çünkü o dönemde 1300'lerde türbe kültürü, türbe yapım tekniği bu şekilde uzun ve büyük olurdu. Diğer mezarlardan ayırt edilmesi bakımından. Onun için Mahmut Seydi Hazretleri ile Şıhlar'da bulunan Seyyid Zekeriya Hazretleri hem Seydi Harun'un halifelerindendir, iki arkadaştır, iki halifedir. Hem de mezarlarının büyüklüğü aynı şekilde benzemektedir. Mahmut Seydi Hazretleri hakkında çok fazla menkıbeler var. Bunlardan birkaç tanesini kısaca bahsedeyim sizlere. Mahmut Seydi Hazretleri'ni Seydi Harun Hazretleri gönderirken Ahmet Yesevi geleneğine uygun olarak elindeki bastonunu attığı ve bastonunun bu beldeye düştüğünü, burasının aslında Onnas diye bilinen bir mevki olduğunu ama daha sonra Mahmut Seydi'nin isminden dolayı Mahmut Seydi adını aldığını biliyoruz. Mahmut Seydi Hazretleri geldiği zaman o bastonu burada buldu, dergahını burada kurdu, uzun yıllar hizmet verdi. Alanya'nın Osmanlılara geçmesinden sonra yapılan tahrirde de, tahrir kayıtlarında da bazı bilgiler mevcuttur. Bu bilgiler mevcuttur. Hatta şöyle anlatırlar, son yüzyıla kadar o bastonun burada başında bulunduğunu, daha sonra çalındığını ifade ederler. Mahmut Seydi Hazretleri'nin türbesi bir müddet atıl kalmış. Atıl kalınca Alanyalı Hamdullah Paşa Mısır'da vali iken Mısır'ın büyük zenginlerinden bir tanesinin rüyasına girmiş.
Ve o Hamdullah Paşa'ya giderek durumu anlatmış. Hamdullah Paşa'ya büyük bir servet vermiş ve demiş ki gittiğin zaman türbeyi yeniden ihya et demiş ve bir de kilim hediye etmiş. Gönderdiği kilim de yine son zamanlara kadar 1900'lere kadar, 1900 ortalarına kadar burada olduğu söylenir. Ancak bir uyanık kaymakam gelmiş Alanya'ya. Buradaki iki tane çocuk göndermiş, genç göndermiş. O halıyı bir gece çaldırmış. Halı çalındıktan sonra o iki genç tedavi olamayacak bir hastalığa düçar olmuşlar. Kaymakam da bir müddet sonra felç geçirerek vefat etmiş. Onun için Mahmut Seydi Hazretleri'nin kerametleri hala bugün dahi anlatıla gelen bir ulu derviştir. Burada dikkatinizi çekmek istediğim şey, bakın başlığı 12 imamı anlatan 12 dilimli destarlı taştır bu. Bunun adı. Buradaki 12 dilim 12 imamı anlatır. Bu tarikatın yolunu da bize göstermesi bakımından önemlidir. Çünkü Seydi Harun Hazretleri'nin Cafer-i Sadık'ın torunlarından ders aldığı, ondan intisap ettiği bilinmektedir. O yüzden Hazreti Ali Efendimiz'den neşet etmiş tarikat kollarından bir tanesidir. Medrese ve türbe birkaç defa tadilat görmüş. Bugün son şeklini almış bir haldedir. Ancak burada kısaca hem Alanya Belediyesi'ne hem de Büyükşehir Belediyesi'ne bir sitemde bulunmak istiyorum. Alanya'nın manevi büyüklerinden, Alanya'nın İslamlaşmasında, Türkleşmesinde en büyük katkısı olmuş bu büyük zatın maalesef ki türbesinin türbesine gelen yollarda hiçbir yerde bilgilendirme levhası yok. Yolları kötü, türbeye girilen yerler de çok felaket bir şekildedir. Etrafındaki mezarlıklar bakımsızdır. Allah razı olsun, türbenin içi tertemiz, bakımlı. Demek ki buraya bakan türbedarı var. Ondan Allah razı olsun. Ancak bir beldede bu kadar büyük bir zat yatıyorsa o beldenin de büyüklerinin bu zata gerekli hürmeti, gerekli ihtimamı göstermeleri gerekir. Alanya Belediye Başkanımızdan özellikle bu konuda hassasiyet göstermesini, yollarının yapılması, yönlendirme levhalarının yapılmasını, bilgilendirme levhalarının yapılmasını hasreten kendisinden rica ediyoruz.